Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga Hocam. <laughs> Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki RK YouTuber Ligi'nin 10. haftası. 10. haftasında dev rakibimiz kim? Remzi Kamalak, RK United. Remzi Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk karşım.
Nasılsın abi?
İyiyim. Yapı birbirine girmiş kardeş.
Kral orada bir patladık ama bu maç o patlamayı seninle yapmak istiyorum.
Sen 4-0 yenilmişsin yapı kardeşine.
He.
Bir zamanlar kardeştik. Bir zamanlar.
Yapacak bir şey yok. Arada öyle patlıyor bize hocam. RK United.
Yapı değil, sapı.
Terbiyesiz. 6 maçta 10 puan hocam. Ben 6 maçta 9, Şırdan 6 maçta 7 puan. Bu maç liderlik maçı gibi düşünebilirsiniz. Eğer Remzi abi yenerse buradan alır gider. Ben yenersem ayağına çelme takar, ben alır giderim. Öyle bir maç. Remzi abi.
Sen yenersen hiç de alıp gidemezsin kral.
Ben burada alır giderim. Hepinizi de yatırır bu ligi alırım.
Arda baba diğer maçta Tolga'ya 5 atacağım diye mesaj attı bana.
Kanka beni yener seni de yener bu arada. Seni de tokatlar verir. Dikkat edelim. <laughs> Ha.
Kral bundan sonra Arda'ya nefes aldım mı?
Diyorsun.
Neyse o bir kenara bırakalım.
Evet.
Bizim kavgamız birbirimizle.
Evet. Üçüncü takımları katmayalım. Öyle dandik takımlar. İki kaliteli takım.
Bu ligde bu sene 3 maç yaptık. İkisini ben kazandım. Birisini sen kazandın.
Evet. Dördüncü maç ve 2-2 olacak.
Şampiyon olmak için bak.
Hı hı.
Şampiyon olmak için büyük takımları yenmen gerekiyor. Bunu biliyorsun değil mi?
Evet de ligde büyük takım yok benden başka. Devam edelim.
Ondan mı herkese
Herkese dedin. He? Ulan aramızda bir puan fark var.
kral başarılar diliyorum.
Senin sana da. Hocam. Ah be.
He, hemen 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 hocaya sığındı. Dakika bir.
Ulan şu her dakika şunu yapıyor hocam deyince. Ver lan şunu.
Var ya hocam hemen hakem ver bir şey bak.
Uf. Hocam 10 numara. Ah be.
Hocam 10 numara hakem övgüler Jose Mourinho.
Hocam Valverde engeller miyiz hocam? Ya ver şunu ya.
Ah be.
Hemen ahma hemen.
Engellendik.
He, hemen ahma. Hayırdır ne iş?
Gel bakalım. İzin veriyorum gelmene.
Çok da verme gibi. Çok da verme gibi verirler o izni. Ne oldu?
Çok saçma bir gol oldu ya.
10 numara gol oğlum. Bana çok gel dedin geldim. Şurada yardım seni.
Oğlum bildik Valverde atamaz diye güven. Valverde aslında atamaz diye güvenmedim. Doğru zamanda baskı yaptım dedim.
Pas veririm diye güvendim.
Yetiştirmedim. Bildiğin şu o şike.
He.
Ha.
Hemen başladınız ha. Yapın. Of.
Neyse ya ben buna comeback yapmayı seviyorum oğlum. İki yendim maçta da comeback yaptım bu arkadaşa. NT.
Peki.
Kral al.
Ya of. Hadi hadi devam devam. Ardı ardına ataklar gelirse bitiririz.
Sen biraz gerginsin.
Gergo değilim. Mükemmelim.
Biraz gerginsin.
Sensin Sen gerginsin.
Sakin olabilirsin kral.
Lidere sallama gel gel.
Ben takılıyorum babacığım.
Peki. Hocam indiririz Cannavaro'yla. 10 numara. Baba da o iş güzel gördü. Onun gördüğü kadar da bizim Arda da görüyor.
Dönemedi dayı. Hayırdır inşallah.
Tövbe estağfurullah. Uf, Hernandez ayrı bir seviyesin ya.
Senin var ya attığın bu bir gol senin için çok güzel bir şey biliyor musun?
Ha. Ne şey avantajı psikolojik.
Bir yok yok bir epigas sileceksin.
Ha peki. Sen çok konuştun da o yüzden.
Hocam.
Ananı sağa vurdum be.
Easy peasy Eto baba. Devam. Bunun biraz gazını alalım buralardan.
Hocam.
O ne kadar.
Devam. Kaleci değişikliği. Şezne satılmış. Aga be.
Ter Stegen'i aldığımı şu an fark ettim kanka.
<laughs> Ah be Şezni.
Ben şu an fark ettim. <laughs>
Ah be Şezni. Sen o kadar koru. Adam gitti sattı be. Ayıp değil mi lan?
Ne yapayım? Lan o kadar kor dedin, ardından 6 yedik.
<laughs> O da vardı. Uf. Uf.
Haydi geliyor.
Geldi mi kapatacak?
Oynuyorsun kendi sahanda.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Los Galacticos kurdum.
Varsın. Bak ben erken erken yediğim maçları daha çok severim.
Farkında mısın?
Çünkü sen en azından en fazla ne yapabileceğini görmüş oldum.
Neden? Evet. En fazla ne yapabileceğimi mi gördün? Daha bunlar fragmanlı.
Ha.
Gerçeği şimdi geliyor. Kral sen çok iddialısın.
Şimdi gel baba. Bizim burada orta saha tandeminde problemler var. Cruyff orta sahaya yardımcı bir adam değil. Albert Ferrer de ne kadar kaçırdın Allahsız.
Kral.
Lan ne yapıyorsunuz? 5 kişi var. Bunun matematiksel bir gerçekliği yok ya.
Ne yapacağımı bilmeden oynama benimle.
Albert Ferrer eşek misin çocuğu?
Çart çurt.
Şurada ne yapabilirim başka?
Senin hiçbir şey yok. 3 kişi anlaval gibi girmiş eşekler. Bir ayak koymadı.
3 tane adam çektik oraya adam olsunlar.
Engelli Ardacım ya. Engelli. Rab. Uf.
Of çok iyiydi.
Güzeldi.
Allah belanı versin çok iyiydi o Eto'o'nun pası.
Güzeldi. Beklemiyordum. Ben oradan ya vurur ya da bir şey olur sandım da güzel yere gitti.
Abi ayarladık onları. Araujo direkt. Döndük şöyle tık. Bak o pas kafayla şöyle döndürme işi.
Güzel. Defans bile mal olmuş, ellememiş. Gel buraya gel. Güzel de eline sağlık hadi.
Kral eyvallah. Normal şeyler bunlar.
Peki hocam yapmayalım.
Tamam şimdi ilk dediğimizi yaptık.
Lan özür dilerim. Vallahi oraya demedim.
Oha! Oha!
İmleç oraya göstermedi bile.
Oha!
Kayıt var abi. <laughs> Yapma ya.
Oo!
Vallahi oraya demedim.
Oo!
Hocam.
Oo!
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots.
Game'i ne game'i? O yazıklar olsun. Biz ne kadar çabaladık, ne kadar.
Hayır. Tut şunu.
Abo.
Lan. O neydi?
Lan gol atınca ekran gidiyor, çok can sıkıldım. Yayını izleyemiyorum.
O neydi ya? O neydi ya? Kral.
Kalite.
Kurtağı da yenmez be işi. Onu nasıl başardın?
Abicim çok kenara sen sürekli Messi ile benim dışa geçeceğimi falan bekliyorsun.
Ben bu Eto'dan çok çektim. Yok o Eto'dan çok çektim ben. Şerefsiz ne güzel gol kolluyor. Gel buraya. Biraz Santa yapma. Tamam.
Hı.
10 numara engelledik. Yapma. Hop.
Ah be.
Uzaklaştırma. Hocam indir. Gözüm kaşındı lan. Heh. Arkasına sarkan bir top.
Oha o nasıl bahane?
Yok lan gözüm kaşındı.
O neymiş o?
Oy.
Lan Jordi Alba neydi ya, saçma sapan bir şeydi.
Eyvallah.
3-2'ye geldim Tolga.
Gel buraya. Ne 3-2'si gel gel.
Lan çift dokunuş yapsana ya. Geri zekalı.
Yaptı yaptı.
Çift dokunuş mu var?
Oğlum çapraza doğru yaparsan çift dokunuş yapmaz.
Abi yukarı çektim. Ver şuraya. Ver şunu, ne anlatıyorsun? Hocam hadi.
Of of of. Geliyorum.
Yapma şunu be. Ulan Valverde kaçsana hadi. Baba David Alaba Messi. Çok iyi bir detaysın.
Aa!
Verdik. Verdik. Valverde sen o pas opsiyonunda bir tık eksik kaldın be kralın ya.
Hocam.
Adamsın Valverde.
Cruyff'un hiçbir şey yapmadığını falan düşünüyorum. Ya diğer Cruyff kartını alacağım ya da Cruyff out.
Abi o pası Cruyff attı. Şuraya tut. Yemez. Güzel 10 numara. Maç biraz şeydi.
Çift vuruşu niye yokmuş sen ne kadar iğrenç vurdun onu dayı.
Çift dokunuş bu oyundan kalktı mı yoksa biz mi yapamıyoruz? Hocam şimdi hiç hemen hemen kötüleme şu.
Ya da Suarez'de yok. Sen yapamıyorsun kral. Ya, lütfen. Lütfen.
Ben seni övüyorum burada.
Şunu yapma, şunu yapma, şunu yapma hemen.
Peki. Peki. Seni övmeye çalışmış.
Yani kendi kötü futboluna bizi de ekleme baba be.
Ha.
Oyna abi Suarez.
Gel. Hocam şimdi gel bakayım buraya.
<laughs> Sen var ya alıştın he.
Tiernan kral öyle onu bilerek yaptım da diğerini yapmadım. Gel. Şimdi Valverde.
O bırak ilki şakaydı, ikinci bilerek ulan.
Lan hadi. Hocam Bale. Güzel. Orada Bale almamın amacını öyle el kol yapıyordun ya, anladın mı şimdi? Gel.
Peki peki.
Hocam bu santrayı engellememiz lazım.
Geliyorum hocam.
Rabbim korudu.
Ya Eto Allah kahretmesin.
Abi senin bu Eto Santalar da hep sana bir şey yapıyor. Mbappe indir. Busquets. Yapma. Hayır. 10 numara. Yapma. Tutarız. Çok iyisin be.
Ah be dedim de uçurtamadım. Neyse.
Şimdi.
Gene döneceğiz buradan.
Bir uzaklaşma, bir kontra gol gelir.
Yapacak bir şey yok. İşimiz gücümüz bu.
Gel bakayım kral. Nerede lan benim o?
Baba.
Uzun boylu var mı? Oğlum Suarez'i geldi lan.
Haydi oğlum.
Makalele tuttum. Makalele sen oloba mısın be? Kontra. Bak şu kornerlerden hep yedik. Yapma. Helal. Çık ata.
Lan attık işte onu al işte Messi.
Çık ata. Koş kral. Yapma. Vur. Aa, ayak. Hayır. Verdik hocam. Yapma şunu. Ananı yapma.
Devam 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 devam. Enti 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 geliyor.
Eline sağlık abi.
Geliyorum geliyorum.
Alabacığım yavrum. Hadi. Gel bak. Hocam Suarez bizimle var mı?
Hocam Tolga kaçıyor, ben kovalıyorum.
Fark ettim onu. Onu biraz erken. Tek işte bu.
Yani yazamadı.
İşte bu taktik buydu.
Hayır be.
Geçerim. Albert vurdu hocam. Aha.
Lan Messi nereye vurdun?
Lan al. Lan al al al. Hayır.
Baba Suarez. Geliyor Messi.
Yok tutarız.
Haydi Messi. Haydi Messi.
Tutarız.
Haydi Messi.
Tuttuk. İşte bu biz yaptık.
Hoca faul.
Yok tertemiz.
Oğlum faul aynısı. Ona verdiğim friki aynısı.
Aa, yok tertemiz.
Daha uzakta daha kolay vermen lazım.
Tertemiz hocam. Hakem bizden güzel. Devam. Gördüm. Arda. Tutarız. Hocam.
Baba Messi. Iniesta.
Dakika 65 bir oyuncu değişikliği yapmamız lazım.
Şuradakini gördük. Çok güzel.
Hayır.
Of. Verdik. Çok iyi çıktık. Ver artık.
Dikkat.
İşte bu. Bale. Bale. Bale açtı kaleci. Bale.
Ya yürü git be. Yürü git, vermedin şerefsiz hakem ya.
Baba.
Dokunuyor dokunuyor vermiyor. Bir kere dokunuyor adam da.
<laughs>
Delirdim.
Vardır ritmi yoksa?
Şerefsiz yapı.
Vardır ritmi abi.
Neyse geliyor. He?
Vardır ritmi. Hocam şimdi. Kanka Snyder gel.
Şimdi geldi.
Ardacığım eline koluna emeğine yüreğine sağlık ama çıkman lazım.
Aa.
Sen gel. Orta sahaya ne alsak? Beckham alırsak o kadar etki yapmaz. OS'ye Figo mu aldım? Figo gel lan. Tamam. Abi şey, ekran gitti, haberin var mı yoksa?
Ekran gelmiyor bir de. Onu ayarlıyorum şu an.
Tamam. Tamam abi, ben o zaman hazırdan çıktım.
Tamam. Ya oynarsın sen oğlum ya. Eşek değilsin herhalde ya. Oynar ya. Yayın gitme lan, ekran git.
<laughs> Remzi abi.
He.
İki eski dostu almışız.
Kral yapacak bir şey yok şu saatten sonra.
Aga be. Hocam. Adamsın lan. Verdin aşağıya.
Orada var ya o, aslında o pres yapmak istemedik de.
Verdin.
Neyse geçmişe dönük kalmayalım kral. Haydi.
Hadi engelliyiz hocam. Engelliyiz. <laughs> Engelleriz.
Engelliyiz mi?
<laughs> Hocam tut. Helal. <laughs> Şuradan.
Baba Figo vs Figo.
Aga. Oğlum o kimdi? Yapma.
Lan Gert Bey hayatını sen git golf oyna.
Alırım. Patlar.
Ne yapıyorsun gerizekalı?
Abi niye öyle diyorsun ki şimdi Bale'ıma?
Lan oğlum. Çift pres yapıyorum hepsinde Figo Gareth Bale değerlendiriyor.
Ah. Hocam makale.
Baba Rafinha.
Makale.
Eto.
Tutarız. Baba arkana sarktım ben. Sizde orası. İşte bu. Lan ayak koyamadık. Yapma, patlatır. Patlatır. Ayağını sevdim, bu sefer tuttu.
Abi çok inceydi.
Güzeldi. Hocam şimdi bu.
Haydi haydi haydi.
Bir daha engelleyeceğim. Bir daha kontra. Çok güzel bir sahne yazdım abi. Seni bekliyorum sadece.
Abi tamam.
Hocam.
Duran top stratejileri. Hay çocuklar.
Oğlum engelleyecek adamı.
Altı pas diyorum kimse gelmiyor da ne oldu? İnancınız mı gitti şerefsizler?
Hayır. Kral.
Gene kovalıyor. Gene kovalıyor.
Farkı bırak da ben bir kaçayım ya. Geliyorum. Gel buraya gel. Zınk. Zınk. Zınk.
Ya yürü
Bale baba adamsın. Oğlum maça bak, çok heyecanlı ya.
Bale ne yapıyorsun? Allah kahretmesin. Bale mahvettim be.
Abi prime maç, kariyer maç. Allah koş.
Bilerek artık prese geldim. Ya Araujo sen nereye gidiyorsun?
Yapma azıcık fazla lan. Ulan inanmıştım.
Buna pişman olabilirsin.
Yok değil mi? Sen bir gol daha atacaksın. Sonra ben yine atacağım.
Buna pişman olabilirsin.
Yok yok güzel hocam. Bir yerle bir daha kaçırırız ya, canı sağ olsun. İndir lan.
Hocam.
Hocam 10 numarayız lan. Uf.
Gel abi. Jordi Alba.
Verdik. Bir daha verdik. Ananı.
Abi top.
Lan nasıl kaçtım işte, buna pişman olacağım.
Nasıl atamam lan onu?
Abi sol köşe ayarladım ama çok iyi oldu oğlum. Beyim ne yapıyorsun sen, adamsın lan.
Bale var ya beni mahvetti.
Ay.
Paramparça etti var ya.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Dönme. Alır mıyız? Yapma.
Ya Griezmann mahvettim takımı var ya.
Of. Hocam.
Sıfırsın ya.
Tut. Baba gene Griezmann patlatır mısın? Patlatmadı bu sefer. Uf.
<laughs>
Hocam ver şuradan. 10 numarası.
Haydi Jordi Alba.
Koş da. Hocam son dakika. Geçerim lan ben oraya. Geç. Geç. Bırak beni. Beni bırak.
Araujo ya ver ya al, geri zekalı.
Beni bırak.
Zaman kaybediyorsun.
Vur. Ya.
Araujo süre yedi sadece orada.
Dur olamadı Allah'tan. Hocam yapma. Son dakika. Farkı korumamız lazım.
Haydi çocuklar haydi.
2 fark. Hadi bismillah. İndir lan. Yapma. Griezmann teşekkür ederim. Abi.
Griezmann ananı senin var ya, ananı ananı.
Abi Griezmann seni çok patlattı. Yapma. Helal.
Şerefsiz ya.
Acaba gizli realli miydi? Hocam ver. Son dakika atak. Ver şuradan yerden.
Abi 5 pozisyonumu yedi ya. Nasıl bir namussuzmuşsun sen?
Lan bırak beni. Griezmann sayesinde maç geldi. Adamın atağını kısıtladı. Ekran gitti.
Top oynatmadı bana ya.
Griezmann ilk yarıyla Remzi abi Griezmann aldığından beri çöktü. Griezmann baba içeride misin?
Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Yediğim 1-2 gole çipreş attım.
Oo.
Benim hatam vardı ama lanet olsun Griezmann. Cruyff. Cruyff'un diğer kartını alacağım.
Griezmann'a sevgi.
Griezmann kadro dışı. Deco girecek artık.
Eline koluna sağlık abi. Griezmann'a da buradan sevgiler. Teşekkür ederim. <laughs>
Eyvallah, senin eline sağlık. Çok sağlam maç oldu.
Oğlum.
Tebrik ederim. Çok güzel oynadın.
Maçın kırılma anı Griezmann'dı.
Gareth Bale çok yordu.
Gareth Bale her vurduğu gol oldu. Değişik bir çar oynadı bu maç. Eline koluna sağlık.
Can sıkıcıydı. Hiç mutlu etmedi beni Gareth Bale.
Ah.
Defans ekstra yoruldu. İkinci yarı sürekli arkaya kaçtı Gareth Bale.
Tık tık affetmedi. Uzaktan o plase gol olmaz sandım. Senin kaleci de orada <laughs> gol attırdı. Allah'tan pasif iptal Konami'de.
Güzeldi güzel. Sağlamdı.
Ah, Griezmann.
Ulan iki epik girdi, o mesele değil. Ne oldu? 12-10 mu oldu? 2 puan farkım var.
Evet abi.
Neyse Şırdan'ı ağırlayacağız. Daha Şırdan bizi ağırlayacak.
<laughs> İlk maçı senin şırdanla mı, benle mi, senle mi oynuyor?
Şırdan'la oynayacağım bundan sonraki maçta. Sen bitirdin ya.
Abo. Ha doğru.
Hocam şimdi iki epic sileceğiz. Showtime'da silme şeyimiz var. Ben ekranı verdim bu arada. Bu ekranı verebilirsin.
Alır aynen.
Babacım kimi silelim şöyle? Kenan Yıldız var, Barış Alper var. Bunlar bizden. Gelsinler abi.
<laughs>
Arnold'un iki kartı var. Arnold baba hayırlı işler. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Sağ beki yok.
Koller'in eski kartı var. Yenisini çıkardık ya.
Nerede abi, ben görmüyorum. 97 miydi? 98 miydi o kart?
97 olması lazım Koller'in ya. 98'de yok, 97. Neredesin lan dana?
Yok abi galiba. Bir font seni seçsene be abi. Göremiyorum ben.
Dur, bunlar sıralı mı? Yok. Koller nerede dayı?
Genel derece var burada.
Ay 96'da mı?
96. Ha aynen.
Koller hoşça kal kral. Allah'a emanet ol. Bu arada oha 23 maçta 18 gol atmış ha.
Baba varsın varsın bu piyasada.
Helal olsun. Tebrik ederim. Huh, eline sağlık kral.
Eline koluna sağlık abi. Çok terlediğim bir maç oldu. Çok arttık. Kovalayan sen kedi ben fare kaçtım. Orada avcı.
Her hafta iki maç kazansam ligi koparıyorum, bir türlü koparamıyorum.
He. O bir lige bir heyecan katma var sende. Böyle durayım da <laughs> heyecanlansın.
Vallahi ya. İlk iki maç aldıysa karşı son iki maçı verdim. Güzel. Eline sağlık.
Güzel hocam. Eline koluna sağlık abi. Tekrar. Hocam görüyorsunuz hard maçlar devam ediyor. Ligi takip etmeyi, bize abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.